Öğrenmeye çalıştık gelmeden ama tabii sizi sizden dinlemek bizim için daha
E, kendimi tanıtmış olayım. E, ondan sonra sorularınıza göre şekillendirelim.
Nasıl alacağız?
Evet. E, bin dokuz yüz altmış dokuz Gaziantep doğumluyum. E, altı kardeşiz. Ben e, altı kişilik e, kardeşin e, üçüncü sırasındayım. E, kalabalık bir ailede e, doğdum ve büyüdüm. E, dedem ve e, babaannemle birlikte yaşıyorduk. E, esasen e, tabii bizim e, ailemiz e, C H P'li bir aile. E, dedem rahmetli e, köydeyken köy muhtarlığı yapmış C H P'den. E, babam C H P'nin il delegesiydi. E, sonradan e, onların hepsi Millet Partili oldu. E, babam rahmetli İl Disiplin Kurulu e, üyesiyken e, vefat etti. E, ilk orta lise öğrenimimi Gaziantep'te yaptım. E, üniversite eğitimimi e, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladım. Ondan sonra bir müddet e, avukatlık yaptım. E, rahmetli Aykut Edibali'yi e, yazılarından tanıdım önce. Orta üçe giderken, orta iki, orta üçlü yıllardayken e, yazılarından tanıma imkanım oldu. İlk elini sıktığımda e, herhalde e, işte on beş on altı yaşlarındaydım. E, iki bin beş yılından e, vefat edinceye kadar avukatlığını yaptım rahmetli Bilge Lider Aykut Edibali'nin. iki bin yedi yılından iki bin on dokuz yılına kadar Millet Partisi Genel Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum. E, iki bin on dokuz yılından e, rahmetli Aykut Edibali'nin vefat edinceye kadarki olan süreçte Millet Partisi Genel Sekreterliği görevini ifa ettim. on dört Ocak iki bin yirmi ikide vefatı üzerine Sayın Genel Başkanımızın rahmetlinin e, M K Y K toplantımızda e, Millet Partisi Genel Başkanlığı görevine seç-, Genel Başkan Vekilliği görevine seçildim. E, yirmi yedi Şubat e, iki bin yirmi iki tarihindeki Büyük Kurultay'da da Millet Partisi Genel Başkanlığı'na seçildim. O tarihten bu yana bu görevi ifa ediyorum. Ben Millet Partisi'nin bir ekol olduğunu düşünüyorum. Ve bu ekolün kurucusu, hocası, ağabeyi rahmetli Aykut Edibali'nin Mütevazı bir e, öğrencisi olmaya çalışmakla iftihar ediyorum. E, onun bıraktığı yolda e, dosdoğru istikamette arkadaşlarımla birlikte hak ve millet davasına hizmet yolunda mücadelemize devam ediyoruz.
İnşallah efendim.
Kısaca böyle bahsetmiş olayım. Yine bizim tabii Millet Derneğimiz var. E, o derneğin genel başkanlık görevini yürütüyorum.
Şunu şöyle. Memişan. Şuna baksana.
Aynı şekilde e, Millet Hayır Vakfımız var.
Mahmut.
O Hayır Vakfı'nın e, genel başkanlığı görevini yürütüyorum. E, bir e, elektronik dergimiz var, e-dergimiz var. E, Hak ve Millet davasının gür sesi Uyanış. E, o Uyanış dergisinin de e, e, baş yazılarını yazıyorum.
Eyvallah maşallah.
Evet.
Allah hayırlı etsin.
Evet. Ve Sinan Bey, e, yani siz ne kadar bilirseniz bilin, e, eğer bunu e, bildiklerinizi e, icra edemiyorsanız, hayata geçiremiyorsanız, muhataplarınıza aktaramıyorsanız, e, bunu usulünce, yolunca, yordamınca, yerine ve zamanına göre muhataplarınıza aktaramıyorsanız, e, o bildikleriniz sizin için yük oluyor. E, çünkü siz ne kadar bilirseniz bilin, bildikleriniz karşınızdakinin anlayabileceği kadardır. E, tabii bizi Millet Partisi'nin davasına e, aşık eden e, en önemli e, temel bir takım prensipler oldu. E, onu özellikle ifade etmemde yarar var. O şu, şimdi e, Cumhuriyeti kuran iradenin e, en çok dayandığı temel ilkelerden birisi şuydu malum. Diyordu ki Cumhuriyet'in kurucusu, bağımsızlık benim karakterimdir diyor. E, fakat e, özellikle onun vefatından sonra e, Türkiye ciddi bir eksen kayması yaşadı. Yani e, bağımsızlık e, ilkesinden Türkiye çok önemli tavizler verdi. E, Türkiye'nin mesela Amerika ile yapmış olduğu ilk gizli anlaşma vefatından hemen sonraki yıla tekabül ediyor. bin dokuz yüz otuz dokuz yılına tekabül ediyor. E, ondan sonra da malum Türkiye'nin Marshall Yardımları adı altında e, yine e, bir bakıma iradesini ipotek ettiğine şahit oluyoruz. E, dolayısıyla Türkiye'nin en önemli meselesinin e, bağımsızlık olduğunu düşünüyorum. E, eğer bir ülke e, bağımsızsa e, o ülkeyi yönetenlerin e, kendi vatandaşlarına en güzel hizmeti edebileceğine inanıyorum. Ama bağımsız değillerse Eğer ülkeyi yönetenler okyanus ötesinden icazetli politikalarla ülkeyi yönetmeye kalkıyorlarsa veya Ankara'daki yabancı misyon şeflerinden aldıkları emir ve talimatla ülkeyi yönetmeye kalkma, kalkıyorlarsa o ülkenin gelişmesi, ilerlemesi ve büyümesi, zengin, mutlu ve muktedir bir devlet, millet olması imkansız. Çünkü bizim e, ülkemizin, e, devletimizin e, bulunduğu coğrafi konum, jeopolitik, jeostratejik konum e, ve temsil ettiği misyon gereği bizim e, maalesef e, yok edilmemiz için, yani Türklerin geldikleri Orta Asya bozkırlarına tekrar sürgün edilmesi için veya Anadolu'da imha edilmesi için binlerce proje e, üretilmiş, plan üretilmiş, e, bir takım gizli anlaşmalar yapılmış.
Soğuk sıcak.
E, ve çok şükür bunu en son biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'yla ve e, o Sevr paçavrasını biz Kurtuluş Savaşı'yla birlikte tarihin çöp sepetine attık ama e, bunun sonu gelmedi, gelmeyecek. İşte çok yakın bir zamanda Büyük Orta Doğu Projesi de yine bunun son versiyonu. E, dolayısıyla e, Türkiye'nin en önemli sorunu Türkiye'nin Ankara'dan birinci meclis gibi, Gazi Meclis gibi yönetilmesi sorunudur. Türkiye Ankara'dan Gazi Meclis gibi özgür ve bağımsız bir şekilde yönetilirse Türkiye'nin gelişmesi, büyümesi, ilerlemesi, e, mutlu ve muktedir bir ülke, devlet haline gelmesinin önünde hiçbir engel yoktur. Ama bizi maalesef hep e, icazetli politikalarla yönetmeye kalkmışlar. Bunu yaparken de işte günümüzde karşılaştığımız gibi sürekli e, kutuplaştıran, ötekileştiren, e, birbirine düşman haline getirilen, e, getirilmeye çalışılan e, bir toplum hedefi var onların. E, işte vatandaşlarımızın e, farklı bir takım etnik kökene sahip olması veya farklı bir takım mezheplere sahip olması sürekli olarak e, vatandaşlarımızın birbirine düşman hale getirilmesinde kullanılan manivelalar olmuş. Oysa bunların her biri bizim için bir zenginlik olmak zorunda. Zenginlik kabul edilmesi gerekiyor. E, nitekim Kurtuluş Savaşı'nda da biz bunu gördük. Yani Kurtuluş Savaşı'nı veren o kahramanlar ordusunun içinde Alevisi de vardı, Sünnisi de vardı, Kürdü de, Türk'ü de, her türlü etnik kökenden ve mezhepten gelen insanlar vardı. Ee, ama e, vatanın birliği, milletin bütünlüğü tehlikededir denildiği zaman e, onların her biri e, eşini, çocuklarını, e, tarlasını, toprağını bırakarak cepheye koşmasını bilmiştir. E, günümüzde bizim e, yine aynı e, Fedakarlığı, öngörüyü gösterip e, ülkenin içine sürüklendiği bu ekonomik, siyasal, kültürel ve ahlaki yıkıma karşı bizim yine topyekün bir ve beraber olmamız gerekiyor. Aynen e, işte Amasya Tamimi'nde olduğu gibi, Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararlarda olduğu gibi e, manda ve himaye kabul edilemez mantığıyla, anlayışıyla, prensibiyle e, hareket etmemiz gerekiyor ve e, bu milleti yine bu milletin azim ve kararı kurtaracaktır prensibinden hareket edilmesi gerekiyor. Değilse Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur.
Allah'a şükür.
Türkiye'nin bütün sorunları çözülebilir. Ama bunun için biz birliğimizi ve beraberliğimizi korumamız gerekiyor. E, dürüst olmamız gerekiyor, samimi olmamız gerekiyor ve çalışkan olmamız gerekiyor. Ve bunu yaparken de akla e, değer vermemiz gerekiyor. Ortak ak, akla. Ülke yönetiminde ortak akılla, ilimle, hikmetle, erdemle biz işlerimizi, e, devlet yönetimini e, yerine getirmemiz gerekiyor. Devleti yönetmemiz gerekiyor. Bu olmazsa e, o zaman e, Allah korusun yine bu millete biçilen e, o beyaz kefeni giymek Allah korusun kaçınılmaz olacaktır. Böyle bir giriş yapmış oldum.
Allah razı olsun.
Evet. Allah razı olsun.
Ağzına sağlık. Şimdi ben müsaade ederseniz ben bir şey...
M K Y K üyesiyim. Annem e, Turhal, Tokat Turhal'lı. Babam Tokat e, Niksarlı. E, Sivas'ta köyde doğum geçti.
Benim de annem de Niksarlı başkanım.
Dolayısıyla buradaki arkadaşların çoğuyla e, ortak noktalarımız var.
Güzel.
E, dokuz yıl kadar devlet memuriyeti yaptım. E, şu anda kendi şirketimin genel müdürüyüm. E, Afet Dayanışma Ağı gönüllüsüyüm. E, amatör telsiz operatörüyüm.
Şirketin adını da öyle saklamak yok öyle şimdi.
Şirketi
Hem havacılıktayım hem şirket sahibiyim deyip de bize isim vermezsen olmaz şimdi. Evet.
efendim yerle gök havacılık, konum uçuş emniyeti.
Yerle gök havacılık. Maşallah.
E, aşağı yukarı e, yirmi yirmi beş yıldır e, Millet Partisi'nin değişik kademelerinde e, görev yaptım.
Maşallah.
E, şimdi de vatanımız, milletimiz için e, bir çıkar gözetmeksizin iyi olsun, iyi olsun diye, ülkemiz daha iyi bir ülke, dünya daha iyi bir dünya olsun diye mücadelemize devam ediyoruz.
Düştük yollardayız. Daha iyi olsun. Allah yardım etsin.
Evet.
Teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Özcan Yay, arkadaşlar daha önce de sizinle birlikte olmuştuk burada. Tekrar birlikte olmaktan e, mutluluk duyuyorum ben de. Ben Erzincanlıyım. Millet Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı görevini yapıyorum.
İnşallah. Zaten meselemiz bellidir. Çıkış, çıkış noktamız da ya, e, gittiğimiz yolda bellidir. Şükürler olsun. Bizim e, bütün şeyimiz bu milletin varlık ve beka davasından başka bir derdimiz yoktur. Onun için e, yollara düştük. Çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. E, Sayın Başkanımızla birlikte biraz da bu seçim döneminde yedi haftadır sahalardayız. E, İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz tabii ki çalışmalarımıza.
Maşallah, güç kuvvet versin.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Hikmet Sofu, Millet Partisi Basın Yayın ve Sosyal Medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım.
Maşallah.
Mersin Anamurluyum. Fırat Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği mezunuyum. Ee, jeoloji mühendisliğini yapmadım. Değişik e, yayın organlarında çalıştım.
Zaten Türkiye'de dört yıllık üniversite mezunu olmak için birçok bölüm var yani. Kimse bir işini yapmıyor ki yani.
Evet.
dört yıllık bölüm soruyorlar.
İsim alabilir miyiz daha?
Final Hikmet Sofu.
Sofu.
Fırat?
Hikmet, Hikmet, Hikmet Sofu. Final Dergisi'nde dokuz sene teknik müdürlük yaptım. Çıkışımdan itibaren bin dokuz yüz seksen yediden sonra oradan ayrıldım.
Hmm.
Değişik şirketlerde çalıştım. Böyle e, şu anda e, Millet Partisi Genel Başkan Yardımcısıyım.
Maşallah. Maşallah.
Evet.
Baba şey yapalım mı efendim? Oradan size gelsin.
Tabii.
Abiden başlayalım. Evet.
Ya hoş geldin. Ali Selman Koçak, ben de Küçükçekmece İlçe Başkanıyım Millet Partisi. Ee, serbest meslek icra ediyorum, emlak işi yapıyorum. Ee, Mersinliyim aslen. Teşekkür ederim ağırladığınız için, sağ olun. Teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım.
Evet. <clears throat> Değerli arkadaşlar, ben Derviş Doğan. Ee, aslen Adıyamanlıyım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri İstanbul'da ikamet ediyorum. Ee, serbest muhasebeci, mali müşavir ee, şeyim, bürom var. Ee, Millet Partisi İstanbul İl Yönetimi Disiplin Kurulu Başkanıyım. Ee, sizlerle beraber olmaktan son derece mutlu olduk. Teşekkür ediyorum konukseverliğiniz için. Evet, derdimiz ortak. Derdimiz bu ülkenin meseleleri. Onun için buradayız. Sayın Genel Başkanımla beraber. Teşekkür ediyorum.
Mehmet Ali Küçükgüzel. Aslen Konya Beyşehirliyim. Musa Bey'le hemşeriyiz. Ee, Millet Partisi Genel Sekreteriyim. Ee, bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde Islahatçı Demokrasi Partisi'nden milletvekili adayı iken Musa Bey sağ olsun o zaman da beraber çalıştık. Ee, Beyşehir Yerel Gazete'de köşe yazarlığı ve muhabirlik yapıyordu. Haberlerimizi yaptı. seksen dokuzda yerel seçimlerde gene Cemil Çavuşoğlu e, belediye başkanı adayıyken beraber çalıştık. Ee, tekrar görmekten mutluyum. Ee, sizin gibi nezih, güzide insanlarla da tanışmış olmaktan ayrıca mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Çok fazla.
Ali Geçioğlu.
Özür dilerim ya.
Ali Geçioğlu. Adanalıyım. Teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Ee, bizi böyle bir nezih ortamda derler ya, ana kucağı baba ocağı derler. Böyle bir nezih ortamda misafir ettiğiniz için bundan dolayı da teşekkür ediyorum.
Evet, ben Hasan Hüsnü Güner. Geçen tabii programda çok konuştuğumuz için e, şimdi genel başkanımız olduğunda e, programımızda olması hasebiyle fazla uzatmayalım sözü. Ben e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. E, tabii Durmuş abiyle, Serkan Bey'le, Kenan abilerle e, bir önceki programda bir aradaydık ama Musa abiyi şimdi tanımış olduk, Sinan Bey'i. İsminiz ne?
Cengiz.
Cengiz Bey'i. E,
Ben de, toplantıya da davetliydim ama rahatsız olduğum için gelemedim.
peki geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ee, şimdi bir araya gelmiş olduk. Sağ olun. Ee, Millet Partisi'nden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. yedi haftadır sahada bilfiil her gün İstanbul'un bir ilçesinde çeşitli programlar icra ediyoruz. Ee, bu anlamda e, sağ olsun Serkan Beyler de e, yaklaşık bir ay kadar önce bir program tertip etmişlerdi. Burada yine çok güzel bir şekilde e, bir araya gelip sohbet etmiş, e, sohbet etme fırsatını bulmuştuk. Eğitimciyim, öğretmenim, Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim aslında. E, siyasette de İstanbul'la ilgili gerçekten güzel hayallerimiz, projelerimiz var. Bunları gerçekleştirmek için bir yola çıktık. Bugün e, Bakırköy'den Çekmeköy'e gelirken tabii iftar trafiğine de belki biraz kaldı ama tam iki saat sürdü gelmemiz. Beş buçukta evden çıktık. E, ezandan sonra varabildik. İstanbul'un tabii e, maalesef makus talihi dediğimiz noktalar insanların artık hem zamanını hem psikolojisini yoran bir nokta, e, trafik gibi pek çok derdi var, sorunu var İstanbul'umuzun. Bunlara merhem olacak güzel projeler de hazırladık. Karayolundan deniz ulaşımına, deniz ulaşımından raylı sisteme, Türkiye'nin ilk defa duyacağı, duyduğu dikey füniküler sistemini yurt dışından araştırdık. Onu İstanbul'a nasıl entegre ederiz? Bunlara kadar şu anda sizlere de sunmuş olduğumuz yirmi sekiz sayfalık kitapçıkta seçim beyannamemizde Yani şu açıdan çok iddialı bir şekilde söylüyoruz bunu. AK Parti'den ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nden bile daha donanımlı bir hazırlığımız var. Orada zaten bildirgeye bakan hemen hemen herkes e, bunu da e, kendisi müşahede edecektir. E, bu şekilde söyleyerek sözü de fazla uzatmış olmayayım. Teşekkür ederim davetiniz için de.
Ben Didem Güner, İngilizce öğretmeniyim. Yaklaşık on beş yıldır özel kurumlarda çalışıyorum. Şu anda da yine bir kolejde İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Biz de öyle vatana, millete hayırlı evlat yetiştirmeye çalışıyorum.
Ben ev hanımıyım. Millet Partisi eşim il başkanı eşiyim.
First Lady'miz.
Refahiye.
İstanbul First Lady'si.
Efendim?
İstanbul İl Başkanı değil mi? Evet. Evet. Hoş geldiniz.
Musa abi şöyle e, hanım da hanım da senin hemşerin. Konya Beyşehir.
Evet, ben de Konya Beyşehir'im.
Doğan
Hem annem hem babam.
Aa,
Bu akşam herkes Konya'ya Tokat. Başka.
Doğan Bey kasabasını bilir misin? Doğan Bey.
Ben Beyşehir'de iki dönem il genel meclis üyeliği yaptım.
Ya çok güzel.
Bey beni iyi bilir yani ben orada da hep e, bayağı bir on sene yerel gazetesi çıkardım. Yani bizim Seyitşehir'de bir akrabamız var. Yani o da partide milletvekili adayı oldu.
Enteresan.
Orhan Polat.
Yok, Seyitşehir'de.
Orhan Polat ilçe başkanı Seyitşehir'de.
Milletvekili adayı oldu bizim akrabayı.
Arkadaşı şu anda çıkartamadım.
Allah Allah, işe bak ya. Dünya ne kadar küçük bir şey ya.
Ahmet Şahap. Ahmet Şahap vardı.
Hanımefendi de kaldı. Efendim sizde. Evet. Bitti mi?
Evet, kısa. İsmim Zeki Yanacar. Gaziantep İl Yönetim Kurulu'nda görev yapıyorum.
Adınızı tekrar alabilir miyim?
Zeki Yanacar. Evet. Ee, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet, kıymetli Genel Başkanım. Söz sizde, sözü sahibine bırakalım.
Estağfurullah. Ee, bize